Tamam, keyfine bak. Selamun aleyküm. Kamış kasıyor. Bu kamışlar da çok kasıyor. Çünkü benim kamışım kasıyor. <laughs>
Kasıyor.
İğrenç espri yaptığım bir sabahtayız. Skor oynuyoruz. Ustam Hermayer.
Günaydın.
Mösyö Keleşler.
Herkese rastgele. Oynak var.
At bakalım. Ben şu kamerayı şöyle yapayım. Abi bak şöyle tam altında yadığında bizi boydan alıyor.
Tamamdır.
Arkadaşlarımız videolar istiyor ya her zaman. Bol bol enerji dolu videolarımızı paylaşan dostlarımızla. Oo! Geliyor.
Gelemiyorum mu?
Yok yok. Ne yapacaksın? Suya girip balığı mı çıkaracaksın?
He he. Atlarım ben peşinden.
Hadi bakalım, kaçmasın. Teknenin altına dönüyor. Çakala bak. Çakala bak.
Ali şuraya ön tarafa bağlayalım da çeksin bari.
Evet, balık tuttu ya, espri de yapar artık. Espri modu da açıldı. Balığını aldı. <laughs> Hoppa abi. Sen de bırak.
Ha maşallah. Evet.
Bismillah. Bu ne bu? Balık. Ah. Peşinde olanlara rastgele ama peşinde olmak yetmiyor. Çok çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten it gibi peşindeyiz balığın.
Ali.
Heh. Oynak var, görüşürüz.